İlk önce bir tane bafor bardağımız. Şöyle alıyoruz bardağımızı. Şu şekilde. Şöyle atıyoruz.
Baba, kıracaksın. Bir kaza çıkacak baba.
Ya boşversene sen.
Cam o cam.
Bardağımız bu şekilde arkadaşlar. Limonumuz bu şekilde. Şöyle açıyoruz Rukiye'cim. Şöyle alıyoruz. Tamam mı? Şuradan bıçağımızı alıyoruz.
Onları da sık istersen. Onları havaya at.
Ha?
İkisine.
Doğru.
Şakraban.
Finali güzel bunun finali. Evet. Limonu sıktık arkadaşlar. Zeynep çekilir misin kızım? Bir yerine bir şey olacak şimdi. İster benim biraz mide sıkıntım olduğu için ister gazını almış şekilde böyle yapabilirsiniz.
Hoş, buradan boyu biraz kısa gözüküyor. Pantolon kısa göstermiş.
Şöyle parfüm gibi de kullanabilirsiniz.
<laughs>
Yani Fizi'nin bir çeşidi. Evet arkadaşlar, böyle devam ediyoruz.
Tadı güzel oluyor mu?
Zeynep çekil bakayım. Zeynep.
Baba, tadı güzel oluyor mu?
Ne?
Tadın.
Evet bekle, daha bitmedi. Şu anda tuzumuz nerede bizim? Evet. Denizden topladığım tuz var arkadaşlar.
Denizden bak, denizden.
Evet. Şöyle yapmamıza gerek yok.
Yalan yok.
Normal atıyoruz arkadaşlar böyle tuzumuzu. Bekle. Bitmedi. Aslında biz bunu kirazla yapardık. Yıllar sonra bir deney yapacağım. Bakalım olacak mı?
Çilek.
Hazır mısın?
Evet.
<laughs>
Bir daha yap, bir daha yap.
Hayır. Bir sefer.
Bir daha yap.
<laughs> Bir sefer. Gördün mü hareketi?
Bir daha. Bir daha. Bir daha.
Gördün mü?
Evet gördüm ama bir daha yap lütfen.
<laughs> Onu böyle içine atıyoruz arkadaşlar.
Lütfen.
Ve videomuzu kapatıyoruz. Hayır, bir sefer. İkinci de korkuyorum çünkü olmayacak diye. Kapat.